Karaağaç'ta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimizin reytingleri ne durumda ve önümüzdeki sezonda da devam edecek mi? Karaağaç Destanı biliyorsunuz TRT1 ekranlarında başladı ve birçok kitleyi de elinde barındırıyor diyebiliriz. Sevilerek izlenen bir dizi. Peki bu dizimizin reytingleri ne durumda ve ikinci sezonda da devam edecek mi? Gerçekten muhteşem bir bölümü geride bıraktık ve Karaağaç izleyicilerine müjdeyi vereyim isterseniz arkadaşlar. Karaağaç Destanı ikinci sezonda da devam kararı aldı. Peki sizler bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Karaağaç Destanı ikinci sezonda da devam edeceğini açıkladı. Gerçekten TRT1 ekranlarının gerçekten kaliteli diziler arasında yer alıyor diyebiliriz. Umuyoruz ki ikinci sezon veya üçüncü sezonda da devam eder böyle bir dizi. Hiç bitmez. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.